Şimdiki sorumuzda bize diyor ki aşağıdaki birim kareleriyle oluşturulmuş şekilde OA doğru parçası O noktası etrafında ne yapılıyor? 3 alfa döndürülüyor negatif yönde. Bakın şimdi bir alfa döndürdüm, buraya geldi. O zaman 2 alfa daha döndürdüğümde sallıyorum mesela buraya geldi. O zaman biz buraya ne diyelim? 2 alfa diyelim. Peki bizden ne istiyor bu arkadaş? Şimdi burası A üssü olduğunda BO A üssü açısını yani tanjant 2 alfa istiyor. O zaman benim yapmam gereken şey ne? Tanjant alfayı bulup tanjant 2 alfaya geçmek. Şimdi mesela nasıl bir şey yapabiliriz? Bir üçgen çizelim orada bir. İyice belirginleştirelim. Mesela siyahla yapalım. Şurada bir tane üçgen oluşturalım bakın. Şurada bir üçgen var. Doğru mu? Şuradaki üçgene dikkatli bakın. Şu alfa açısıyla ilgili nasıl yorum yapabiliriz? Mesela burası beta olsa, burası teta olsa alfa ile teta'nın toplamı beta yapacaktır. Teta'yı buraya attığınızda alfa eşittir beta eksi teta yapacaktır. Şimdi ben tanjant beta'yı biliyorum, tanjant teta'yı biliyorum. Oradan toplam fark formülüyle neye ulaşabilirim? Tanjant alfaya ulaşabilirim. O zaman her iki tarafın ne yapalım? Tanjantını alalım. Tanjant beta eksi teta'yı bulalım. Peki bakalım. Şimdi eksi 1 artı çarpı. Tanjant beta şurası 3'tü, şurası 1'di. O zaman karşı bölü komşudan burası 3 geldi, burası da 3 geldi. Şimdi tanjant teta'ya bakalım. Burası 3, burası da 3. O zaman karşı bölü komşudan burası 1 yaptı, burası da 1 yaptı. O zaman üst taraf kaç geldi? 2, alt tarafta 4 geldi. O zaman tanjant alfa 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 geldi. Şimdi biz de neyi bulmaya çalışıyoruz? Tanjant 2 alfayı bulmaya çalışıyoruz. Tanjant 2 alfa yarım açıdan tanjant alfa artı tanjant alfa, yani 2 tan alfa bölü 1 eksi tan alfa tan alfa, yani tan kare alfa yapar. Şimdi verilenleri yazalım bakalım. 2 çarpı 1 bölü 2 bölü 1 eksi 1 bölü 4. Üst taraf 1 geldi. Alt tarafta 3 bölü 4 geldi. Ters çevrilirse 4 bölü 3 çıkacaktır sorumuzun cevabı. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Adana geldi. Şimdiki sorumuzda A artı B'nin 90 derece olduğunu söylemiş. Tanjant 3A artı 2B'nin de 2 bölü 5 olduğunu vermiş. Buna göre sinüs A değeri nedir demiş. Şimdi 3A artı 2B'yi biz nasıl yazabiliriz? Şöyle yazabiliriz. 2A artı 2B var. Bir de ekstradan bir tane daha A daha var. Peki A artı B'yi bana ne vermişti? O 90 vermişti. O zaman burası bunun iki katı yaptı. Yani 180 yaptı. Yani pi artı A yaptı diyebiliriz. Peki bana verdiği ifade o zaman ne oldu? Tanjant pi artı A ifadesi 2 bölü 5'e eşitmiş. Şimdi bunu kullanalım. Şimdi tanjant pi artı A dediğinizde ne yapacak? Burası 180'den dolayı fonksiyon isim değiştirmeyecek. Tanjant A olacak.
İkinci bölgede değil, üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede tanjant A 2 bölü 5. O da orada pozitifti zaten. O zaman ben bir tane üçgen çiziyorum. Tanjant karşı bölü komşuydu. Şu açıya A demiştik. Hiposu ne yaptı bunun? Kök 29 yaptı. Bana sorduğu şey ne arkadaşlar? Sinüs A. Yani karşı bölü hipotenüsten 2 bölü kök 29 geldi diyebiliriz doğru cevabımız için. Yani doğru cevabımız Bursa'ymış. Şimdiki sorumuzda ne sormuş bize? Kök 3 çarpı kosekant 20 eksi sekant 20 nedir demiş. Şu kosekant 20'yi nasıl yazalım? 1 bölü sinüs yazalım. Yani buraya sinüs 20 diyelim. Eksi sekant 20'ye de 1 bölü kosinüs 20 diyelim. Şimdi temel matematiksel işlem olarak payda eşitlemek mantıklı. Buraya kos 20 yazalım. Buraya da sin 20 yazalım. O zaman ne oldu? Kök 3 tane kosinüs 20 eksi sinüs 20 bölü alt tarafta sin 20 çarpı kos 20 yapar. Şimdi üst tarafta hani kök 3'e tanjant 60 diyerek sonuca gidebiliyorsunuz. Ben şöyle yapayım. Daha farklı bir çözüm olsun sizin için. İki parantezini alayım. İki parantezini aldığınızda ne oldu? Kök 3 bölü 2 kosinüs 20 eksi 1 bölü 2 sinüs 20 yapsın. Bölü alt taraf sin 20 kos 20 olarak kalsın. Şimdi bakın kök 3 bölü 2'yi ben tanıyor muyum? Evet tanıyorum. Nedir kök 3 bölü 2? Kosinüs 30'dur. 1 bölü 2 nedir? Sinüs 30'dur. Dikkatli bakın. Kos kos sin sin. Bu neydi? Kos kos sin sin kosinüsün toplam farkıydı. Kosinüs yalancıydı. Aradaki işaret eksi ise ne olacak? Artı olacak. O zaman üst taraf ne geldi? Kosinüs 30 artı 20 geldi. Yani 30 artı 20 ne yapacaktır? 50 yapacaktır değil mi? O zaman biz oraya ne yazalım? Kosinüs 50 yazalım. Bölü. Şimdi alt tarafı da şöyle yaparsak önüne bir 2 koyalım. Bir de 1 bölü 2 koyalım. O zaman burası sin 40 yapacaktır. 1 bölü 2 ne geldi? Sin 40 geldi. Bir baktım 50 var, 40 var. Bunlar birbirini 90 dereceye tamamlayan açılar. O zaman birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüs ve kosinüsleri birbirine eşit. O zaman 1 bölü 2'de yukarı çıkarsa 2 diye çıkacak. 2 çarpı 2'den de cevabımız ne olacak arkadaşlar? 4 olacak diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne geldi? Denizli geldi. Şimdiki sorumuzda bize diyor ki yukarıdaki birim karelerden oluşan şekilde mavi, yeşil ve kırmızı doğru parçaların uçlarının birleştirilmesiyle oluşturulan üçgenin en büyük iç açısı alfa olduğuna göre kosinüs alfa değeri kaçtır demiş. Şimdi uzunluklarını bulmaya çalışalım şu arkadaşların. Ne olacak orası? Bir tanesi burası 1, burası 2 ise burası kök 5 yaptı. Burası 1, burası 1 ise burası kök 2 yaptı. Burası 3, Burası 1 ise burası kaç yaptı arkadaşlar? Kök 10 yaptı. O zaman bizim elimizde kök 2, kök 5 ve kök 10 kenar uzunlukta olan üçgen var. Bu üçgenin en büyük iç açısı alfa ise bunun kosinüsünü soruyor. Şimdi en büyük iç açı en büyük kenarın karşısında olur mantıken. O zaman buraya biz kök 10 yazalım. Kenarları da kök 2 ve kök 5 yazalım. Ve bizden ne istiyor? Kosinüsünü istiyor. O zaman şu açıya da alfa diyelim. Ve burada kosinüs teoremini uygulayarak ne yapabiliriz? Çözüme gidebiliriz. O zaman kök 10'un karesi ne yaptı? Kök 2'nin karesi artı kök 5'in karesi eksi 2 çarpı kök 2 çarpı kök 5 çarpı kosinüs alfadır. O zaman ne yapar? Burası 10 yapar. 2, 5 daha 7 eksi burası ne yaptı? 2 kök 10 kosinüs alfa yaptı. 2 kök 10 kosinüs alfayı sola attım. 10'u da karşı tarafa attım. Eksi 3. O zaman buradan kosinüs alfa ne gelir arkadaşlar? Eksi 3 bölü 2 kök 10 gelir. Şıklarda baktığınız zaman payda da eşliğin şey yok. Köklü ifade yok. O zaman biz de eşlenik çarpım yapalım. O zaman ne olacak? Eksi 3 kök 10 bölü 20 cevabı bizim doğru cevabımızdır. Yani doğru cevabımız ne geldi? Edirne geldi arkadaşlar. Şimdiki sorumuzda bize diyor ki ABC'de bir dikdörtgen, AB AD'ye dik, BAC açısı alfa, BC ile CD 4 birimmiş. O zaman buraya da 4 birim yazdım. Buraya da 4 birim yazdım. O1C eksi O2C'de neymiş? 2'ymiş. Peki bakalım. O1 ve O2 sırasıyla ABC ve ACD üçgenlerin çevrel çemberlerin merkezleri olduğuna göre. Çevrel çemberlerin merkezleri. O zaman nasıldı ya? Şöyle bir A bölü sin A eşittir B bölü sin B. O da eşittir C bölü sin C. Bir sinüs teoremimiz vardı değil mi? Bu da 2R'ye eşitti. Hocam nereden aklına geldi derseniz. Bakın kenar var ve karşısındaki açının sinüsü var. Bir de bize ne vermiş? Hani çevrel çemberinin yarıçapı ile ilgili bir ifade kullanmış. Merkezi burası olduğuna göre burası da O1C yarıçap oluyor. O zaman şuradan ne yapmaya çalışalım? Sonuca gitmeye çalışalım. O zaman 4 bölü sinüs alfa eşittir. Neye eşit olacak? 2 tane R'ye. Hatta şöyle yapalım. Buna R1 diyelim. Buna R2 diyelim. 2 tane R1'e. Aynı şekilde 4 bölü, şimdi şurası da beta olsun. Buradan kuralım aynı mantığı. Sinüs beta 4 bölü sin beta'ya da ne diyelim arkadaşlar? 2 tane R2 diyelim. Hatta sin beta bizim için nedir? Kosinüs alfadır. Birimi 90 dereceye tamamlıyor. Şimdi R1'den R2'yi çıkarınca da 2 gelecek. O zaman 4 bölü sin alfa eksi 4 bölü kos alfa 2 parantezinde R1 eksi R2. R1 eksi R2 kaçtır? 2 midir? O zaman burası kaç yaptı? 4 yaptı.
Şimdi 4'leri sadeleştirirseniz 1 bölü sin eksi 1 bölü kosu ne bulursunuz arkadaşlar? 1 bulursunuz diyebiliriz. Şimdi buradan bana sin ile kosun çarpımı lazım. Peki bakalım. Şimdi payda eşitleyelim. Buraya cos, buraya sin, buraya da sin cos yazalım. O zaman cos eksi sin ne yaptı arkadaşlar? Sin çarpı cos yaptı. Şimdi her iki tarafın karesini alalım. O zaman ne geldi? C kare eksi 2cs artı s kare eşittir s kare c kare geldi. Şimdi c kare s kare 1'dir. O zaman şimdi başka renge geçeyim. Biraz çeşitlenelim. 1 eksi 2sc eşittir sc'nin karesi yaptı. Şimdi şuradan devam edelim. Soru biraz uzun tabi. SC'ye isim verelim. A kare. Şimdi hepsi bunları da bu tarafa atalım. A kare artı 2A eksi 1 eşittir 0. Bizden aslında S çarpı C'ye biz ne dedik? A dedik ya. A'nın karşılığını istiyor. Buradan hani nasıl yapabiliriz? Diskriminant yardımıyla yapabiliriz. Ya da şöyle yaparız. A artı 1'in karesi eksi 2 eşittir 0. A artı 1'in karesi eşittir 2. O zaman A artı 1 ne gelecektir? Ya eksi kök 2 ya da artı kök 2 gelecektir. Şimdi mesela ben kök 2 diye tuttum. Eksi kök 2 de olabilir. O zaman A buradan ne geldi? Kök 2 eksi 1 geldi. Ya da A buradan ne gelecek? Eksi kök 2 eksi 1 gelecek ama A dediğiniz şey çarpımları olduğu için ve bunlar da dar açı olduğu için negatif gelemez. O zaman A dediğiniz şey ne oldu arkadaşlar? Kök 2 eksi 1 oldu. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Adana geldi diyebiliriz. Biraz böyle zor. Ama hani şu özelliği bilmek lazım. Şu özelliği bildiğiniz zaman buna ne yapabiliyorsunuz? Çözüm üretebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdiki sorumuzda bize f2x eksi 5'in arc cos x eksi arc sinüs x olduğunu söylemiş. Buna göre f eksi 4 nedir diye sormuş. Şimdi o zaman biz içeriği eksi 4 yapmaya çalışalım. Yani 2x eksi 5'i eksi 4 yapalım. O zaman ne yapacak? X eşittir 1 bölü 2. Yani siz x yerine 1 bölü 2 yazdığınızda içeride ve dışarıda her yerde neye ulaşacaksınız? F 1 bölü 2 ile 2 çarptınız. 1 eksi 5'ten de eksi 4'e ulaşacaksınız. O zaman neymiş? Arc kosinüs 1 bölü 2 eksi arc sinüs 1 bölü 2'ymiş. Şimdi nasıl yapalım? Açı verelim. Zaten sonuç açı çıkacak. Mesela buraya alfa diyelim. Buraya beta diyelim. Buradan nasıl yorum yapabiliriz? Kosinüs alfa eşittir 1 bölü 2 deriz. Aynı şekilde sinüs beta eşittir 1 bölü 2 deriz. Şimdi sinüsün 1 bölü 2 olması için ne olması lazım arkadaşlar? Beta'nın 30 derece olması lazım. Kosinüsün 1 bölü 2 olması için de alfanın ne olması lazım? 60 derece olması lazım. O zaman 60 dereceden ne istiyor bizden? 30 dereceyi çıkarıyor. O zaman buradan sonuç ne geldi arkadaşlar? 30 derece geldi. 30 derecede nedir? Pi bölü 6'dır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne geldi? Pi bölü 6 geldi. Yani Denizli'ymiş.
Şimdiki sorumuzda bize diyor ki m ve n birer pozitif doğal sayı olmak üzere fonksiyonları vermiş. Fonksiyonlarıyla ilgili olarak bir öğretmen öğrencisine m sayısı bir fazla olsaydı f fonksiyonun esas periyodu azalacaktı. Esas periyot sorusu. Yani aslında buradaki m'in tek mi çift mi olduğuyla alakalı değil mi? Mesela m tek olsaydı bizim periyodumuz ne gelecekti arkadaşlar? 2pi bölü 3 gelecekti. Eğer ki m çift olsaydı o zaman bizim periyodumuz ne gelecekti? Kuvveti çift olduğu için de pi bölü 3 gelecekti. Şimdi m sayısı bir fazla olsaydı fonksiyon f fonksiyonu periyodu esas periyodu azalacaktı. Azalacağına göre 2pi bölü 3'ten pi bölü 3'e geçecek. Yani aslında m tekmiş arkadaşlar. Bir fazla olunca neye dönecek? Çifte dönecek. O zaman m ifademiz bizim için nedir? Tektir. Peki bakalım. N sayısı bir fazla olsaydı, şuradayız şimdi. O zaman n tek olsaydı bizim periyodumuz ne olacaktı? 2pi bölü 7 olacaktı. N çift olunca bizim periyodumuz ne olur arkadaşlar? Pi bölü 7 olur. Şimdi onun bana söylediklerine bakalım. N sayısı bir fazla olsaydı g fonksiyonu esas periyodu azalacaktı. Yine azalıyor galiba değil mi? M sayısı bir fazla olsaydı. O zaman n de tektir bizim buradan anladığımız. M de tektir, n de tektir. O zaman toplamları tektir diyemem. O zaman burası tek, tekten tek çıkarırsak çift yapar diyebilirim. Burası çift, çifte tek eklersem ne olur? Tek olur. Bunu da diyebilirim. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Edirne gelir diyebiliriz. Şimdiki sorumuzda bize demiş ki tan kare x artı tan x eksi 1 eşittir 0 olduğuna göre kotanjant 4x nedir diye sormuş. Şimdi benim tanjant x'ten kotanjant 4x'e gitmem için öncelikle bir arada bence tanjant 2x'i bulmam gerekir. Şimdi tanjant 2x neydi arkadaşlar? 2 tane tan x bölü 1 eksi tan kare x'tir. Peki dikkatli bakın. Mesela 1'i bu tarafa atarsam, tan kareyi bu tarafa atarsam o zaman bizim için tan x ne gelecektir? 1 eksi tan kare x gelecektir. O zaman burası ne oldu? Tan x mi oldu? Aynen. O zaman 2 tan x'i neye böleceğim? Tan x'e böleceğim. O zaman bizim tan 2 x'imiz ne gelecek? 2 gelecek. O zaman buradan neye ulaşacağız? Kotanjant 4x'e. Ben yine tanjant 4x'e ulaşayım isterseniz. 2 tane tanjant 2x bölü 1 eksi tan kare 2x yapacak. Şimdi biz burada ne yapalım? Tanjant 2x'in 2 olduğunu biliyoruz. Buraya 2 yazalım. O zaman karesi burası 4'tür. 4 bölü 1 eksi 4'ten de eksi 3 yaptı. Tanjant 4x eksi 4 bölü 3 ise o zaman kotanjant 4x ne yapacaktır arkadaşlar? Eksi 3 bölü 4'tür yapacaktır. Yani doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Bursa gelir.
Şimdiki sorumuzda bize diyor ki ABC üçgeninde ABC üçgenin iç açıları x, y birer gerçel sayı olmak üzere tanjant A ile tanjant B'nin çarpımı. Bu arada bakın şu A, B, C'nin toplamı içinde 180 derecedir. Aklımızın bir köşesinde bulunsun, lazım olacaktır büyük ihtimal bize. Böyle ifadeler vermiş. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi A, B, A artı tanjant A artı tanjant B. Bak şimdi mesela şöyle bir şey yapsak. Tanjant A artı B'yi bulmaya çalışsak. Burası ne yapacak? Tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tan A çarpı tan B yapacaktır. Doğru mu? Şimdi tanjant A artı tanjant B. Burası neye eşit aslında? Şurası Y çarpı tanjant C'ye eşit. Bakın tanjant A ile tanjant B'nin çarpımında x'miş. O zaman burası da x'tir. O zaman y çarpı tanjant C bölü 1 eksi x yaptı. Tanjant A artı B. Şimdi buradaki A artı B yerine biz 180 eksi C yazabiliriz istersek. Değil mi? Çünkü üçünün toplamı 180 olduğuna göre o zaman ben de buraya tanjant pi eksi ne yazayım? C yazayım. Şimdi pi eksi C dediğin zaman orası ne geldi? Eksi tanjant C geldi. Eksi tanjant C geldi. Bu da ne eşit? Y çarpı tanjant C bölü 1 eksi x'e geldi. Tanjant C'ler birbirini götürdü. Aşağıdaki hangisi doğrudur demiş. Şurada bir tane eksimiz kaldı. Değil mi? Şurada bir tane eksi kaldı. O zaman içler dışlar yaptığınızda y eşittir eksi 1 artı x yapacaktır. Yani y x eksi 1'dir. Y x eksi 1'dir. Direkt şıklarda yok. Ne var mesela? Şu x'ini yer değiştirin. X ile y ile eksi 1'i. O zaman y buraya eksi geçecek. X eksi y olacak. Eksi 1 de sola geçtiği zaman artı olacak. O zaman x eksi y kaç oldu arkadaşlar? Bursa oldu diyebiliriz. Bu da sorumuzun çözümüydü. Şimdiki sorumuzda bize diyor ki aşağıdaki analitik düzlemde 0,2 pi kapalı aralığında fx fonksiyonu 2 cos x'miş. Bu da y eşittir 1 doğrusuymuş. Bu da 2 cos x fonksiyonu. 2 cos x fonksiyonu 2 oranında genişletilmiş. Ne soruyor? Üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi vatandaş bize ne lazım? Bir dikkatli bakalım. Bir burası lazım. Bir de buraya ait ne lazım? Yükseklik lazım. Şimdi o zaman zaten burası 3 birim olduğuna göre buranın da yüksekliği kaçtır? 3'tür. O zaman taban lazım. Yani bizim fonksiyonumuz ne zaman 1 oluyor? Onları bulursak biz bu olayı çözeriz. Yani 2 cos x eşittir 1 ise cos x o zaman ne geldi? 1 bölü 2 geldi. Peki kosinüs ne zaman 1 bölü 2'dir diye düşündüğünüzde bir 60 derecede 1'dir. Bir de yalnız 4. bölgedeki 300 derecede 1'dir. O zaman yalnız bizim bunu radyan cinsinden söylediğimizi düşünürsek bir pi bölü 3'te bir de işte pi bölü 3 ama 5 pi bölü 3'te. Değil mi arkadaşlar? Şimdi B noktası 5 pi bölü 3 yaptı. A noktası da pi bölü 3 yaptı.
O zaman benim B eksi A'yı bulmam gerekir. O da 4 pi bölü 3'tür. Bu da bana neyi verir? Tabanı verir. O zaman 4 pi bölü 3 taban. Yükseklik ne? 3. Bir de 2'ye böldüğünüz zaman 3'ler birbirini götürdü. 4 pi'yi 2'ye bölerseniz 2 pi birim kare gelir. Bizim üçgenimizin alanı. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi.